Kaç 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 kaç. Vallahi geliyor Kerem komiser, yakalayacak bu sefer bizi. Çabuk saklan kız bebek. Hop şurada küçüleyim hemen. Ay, görecek beni. Oh, tamam küçüldüm, inşallah şu anda görmez beni.
Ha, nereye kayboldun ya? Berca yine mi küçüldün?
<laughs> Oley be, çok sevdim ben bu küçülme işini. Kerem komiser beni görmüyor.
<laughs> Ben de görmüyorum lan şimdi ama iyi miydi?
<laughs> Çok iyiydi. Burada ne var? Eşyalarımız var. Aa, görecek bizi, görecek. Dur dur, saklan saklan saklan.
Ya hey erkekler, gelin şunlara gününü gösterelim.
Eyvah, diğer erkekleri çağırıyor. Koş koş koş, hemen evimize saklanalım. <laughs> Burası neresi ya? Gel gel kız bebek. Evimize saklanalım. Evimizde bizi bulamaz.
Ya küçülünce görün bizi.
Siz şimdi bittiniz, kesin küçüldünüz, geliyorum.
Eyvah! Kerem komiser küçülünce biz de büyüyelim. Nerede şu anda bakayım? Heh, evlerin orada. Görüyor musun? Tamam. Hop! Büyüdüm bakalım. Aa, hala büyük, hala büyük, saklan. Aa, küçül küçül küçül.
Hey Berca, gördüm seni, nereye kayboldun yine?
<laughs> Ben çok sevdim bunu ya. Dur dur Kerem komiser, lütfen 2 saniye mola. Tamam durun şimdi. Kız bebek sen de dur. Bakın yorum gelmiş. İlk önce şu güzel yorumumuzu bir okuyalım.
Vay vay vay, benim canım arkadaşlarım ya. Benim bir taneyim. Yine yorum açmış.
Evet, yorumumuzu okuyalım bakalım. Bercacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsınız. Böyle devamı gelsin. Küçük saklambaç gelsin lütfen demiş. Ve Şevval yazmış yorum. Teşekkür ederim Şevval'cığım. Çok teşekkürler güzel yorum için. Bu arada bu yorumu gördüğüm için zaten böyle bir video çekiyorum. Siz istediğinizde neden olmasın küçük saklambaç. Oynayacağız birazdan ama ilk önce size şöyle küçülüp küçük evimizi göstereceğim. Hop şöyle şurada küçük bir evimiz var. Şimdi hatta durun bir dakika. Şurada bir tane örümcek çubuğu var. Şimdi şunu Kerem komiserin arkasına koyunca Kerem komisere bakayım saldıracak mı örümcek? <laughs> Bakın bakın Kerem komiser saldırıyor.
Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Git peşimden küçük örümcek seni.
<laughs> Bakın bakın Kerem komiser nasıl saldırıyor örümcek.
Ya Berca, al şu örümceği peşimden. Aa, imdat, yardım edin.
<laughs> Çok eğlenceli ya. Şimdi size küçücük olan evimi göstereceğim. Hop şöyle tekrardan küçüldüm. Heh, işte evim evim canım evim. Evim işte burası. Oo, örümcek hala Kerem komiseri dövüyor. Şöyle hop yukarıya nasıl çıkacağız ki ya? Boyum yetmiyor. İşte burası gördüğünüz gibi böyle güzel güzel bir salon. Burası da mutfak arkadaşlar. Burada sıcak suyumuz, soğuk suyumuz var. Davlumbazımız var. Burası da buzdolabımız gördüğünüz gibi. Koltuklarımız var. Sonrasında buradan şöyle aşağı katı göstereyim ilk önce. Burada benim yatak odam var. Bakın yatak odama nasıl, güzel mi? Burada kocaman bir yatağım var. Burada çiçeğim var. Burada da çalışma masam var. Bilgisayar masam. Nasıl? Bence çok beğendiniz. Ben hissediyorum. Çok beğendiğinizi hissediyorum.
Aa, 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 of ya, bu örümcek beni ne yaptı?
Berca abla ya, Kerem abi örümcek öldürdü.
<laughs> Kerem komiser örümcek öldürmüş ya. Küçücük örümceğe de ölmezsin ama. Bakalım yukarıda ne varmış? Heh, yukarısı da oturma odam, oyun odam arkadaşlar. Burada böyle televizyonumu izliyorum. Burada da oyun yerim var. Çok mu çok güzel bir oyun yeri.
Ben de. Hadi Berca abla birazcık bin, ben de geçeyim seninle eve.
Tamam gel şimdi üst kata çıkıyoruz kız bebek Sonic. Burada da arkadaşlar böyle güzel bir tuvaletimiz var. Ah, ne yapıyorsun Kerem komiser? Evin içine girdin resmen.
Aa, pardon bir saniye. Oh, ne oluyor ya, bağlandım galiba.
Hoş, pış kış, çık bakalım evimizden pış kış.
Eyvah, hava bayağı bozdu. Aa, ne oluyor ya, ne oldu? Hayır. Of ya Kerem komiser ne yapıyorsun? Bizi öldürdün.
Pardon, yanlışlıkla oldu ya, ben galiba büyük kalmışım.
<laughs> Allah'ım ya. Aa bir dakika, evet öldüğümüzde arkadaşlar bu şey buglanıyor. Şimdi ben de hemen şöyle büyüyüp küçüleceğim. Evet şimdi düzeldi. Nereye gösteriyordum? Üst katımı gösteriyordum size. Koş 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 koş. Hemen üst kata çıkarken sizler de like atmayı unutmayın bu güzel videoma. Şöyle yukarıya çıkalım. Hoppa. Heh, çıktık. Şimdi buradan gördüğünüz gibi burada kocaman bir tuvalet var. Burada lavabo. Burada ne var? Burada lavabo var. Şuradan şöyle hop çıkabilir miyiz? Ah ya çıkamadım. Hoppala hop. Ah çıkamadık ya. Durun şimdi nereden çıkabiliriz bir bakayım. Şuradan şöyle hop bidik. Heh, işte çıktım. Burada da böyle tuvaletimiz var. Bakın tuvalete kocaman. Burada lavabomuz var. Burası da duşakabin. Heh, şimdi şöyle aşağı inelim. Buradan da terasımız var böyle bir Ay! Ne oluyor be?
Anam Berca abla, üstüme düşüyordu bu şimşek. Bu havaya ne oldu ya?
<laughs> Anlamadım ki ben de. Hemen şöyle diğer ağaç eve gidelim. Burası bu arada erkeklerin ağaç evi. Orası da bizim ağaç evimiz. Kızların ağaç evi. Böyle gördüğünüz gibi burada da erkeklerin banyosu var. Hemen alt kata inelim. Alt katı göstereyim size. Hava inşallah birazdan düzelir ya. Saklambaç oynayacaktık çünkü. Burada giysi dolapları, burada güzel bir yatakları var. Burada da komodin var sanırım ve ışık yapmışlar. Güzel olmuş, güzel olmuş. Erkekler güzel yapabilmiş. Bu ne? Ampul, koltuk ve televizyon. İyi, güzel olmuş ya. Beğendim ben. Erkeklerin evi de güzel olmuş. Burada ne var? Hı? Burası neresi böyle ya?
Hey, oraya girme, orası bizim zengin yerimiz, altın yerimiz.
Oo, altınları bile var. Vay be. Hah, hava düzelmiş. Oley be. İşte istediğim oldu. Hadi gelin şimdi küçük saklambaç oynayacağız.
Tamam, ben erkekleri çağırıp geliyorum.
Tamam kız bebek Sonic, biz de şöyle şurada bir büyüyelim. Birazcık bakalım etrafta bir şeyler var mı ya? Gerçi hah buldum buldum. Gel kız bebek Sonic, şu oyuncak dükkanına girelim. Arkadaşlar bakın burada da toy yazıyor. Yani oyuncak yeri toys. İşte oyuncakların olduğu yer. Böyle giriyoruz. Burada böyle oyun oynama yeri var böyle gördüğünüz gibi. Oyun yeri. Çok güzel değil mi? Çok şeker.
Berca abla ya, ben burada var ya yıllardır yaşayabilirim.
<laughs> Yıllardır. <laughs> Evet anlıyorum seni kız bebek Sonic. Çocuk olduğun için. Bak burada sana arkadaş var. Bak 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 senin boyunda.
He, valla bana yakın he. Sen Sen bu işi biliyorum Berca abla. Ben de dalga geçtin ama sanki biraz.
<laughs> Yok be, ne dalga geçmesi kız bebek Sonic. Dalga geçmedim. Şimdi şöyle hop hop şunu da şuraya koyalım bakalım. Ha bu çubuk, bu toplama çubuğu. Bu niye var ki burada? Anlamadım gitti. Hah, Buğra da gelmiş. Erkekleri topluyor şimdi Kerem komiser. Şimdi tekrardan küçüleceğiz. Kız bebek Sonic gelsen bak, burada böyle bir yer var. Buraya hiç girmedik biz. Burada ne var?
Ha, parkur en sevdiğim. He, ana.
<laughs> En sevdiğimde de aşağı düştü ya. Hop hop bidik hop bidik. Aa, direkt buradan da geçiş vermiş ki biz niye zorlaştırdık. Buradan nereye gideceğiz? Hop. Hayır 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 hayır. Hayır, düştüm düştüm. Ay. Heh, oh be, en azından kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle hop bidik hop bidik. Koş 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 koş. Parkuru da hiç sevmiyorum biliyorsunuz. Gerçekten. Ha buradan buraya. Oo, bayağı uzunmuş bu parkur ya. Parkuru sevmediğimi beni başından beri izleyenler biliyordur arkadaşlar. Ay hayır! İşte bu yüzden sevmiyorum ya. Oh be, en azından kaldığım yerden başlıyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Çekil bakalım kız bebek Sonic, sen bir aşağı in bakalım.
Ne Berca abla, bak burada kocaman sandık var ve içi dolu bir sürü loot dolu.
Oo, bu ne be? Oo, <gasps> vay be. Patlayıcılar mı dersin? Trapli, fake kapılar mı dersin? Little Tyles'lar mı dersin? Dur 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 dur. Bu eşyaların hepsini alalım. Erkeklere bırakmayalım bunları. Al al hepsini.
Sen hepsini aldın. Bana bir şey kalmadı. Bir bu kaldı.
Bir şey olmaz, yeter o sana. Hadi gel şimdi şuradan kurtulalım şöyle hemencik çıkışa doğru gidelim. Bak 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 bak. Benden önce gidiyor ya. Neyse. Hop bidik. Hayır düşüyorum. Hayır. Sen şimdi bittin kız bebek Sonic. Al sana. Yanmıyor. Al sana, al sana.
<laughs> Yanmıyorum. Küçüğüm ya, bana isabet etmiyor.
Ya nasıl isabet etmiyor? Sen bu merakları isabet ettiriyorsun. Ha, al sana. Al sana. Aa. Aa, nereye gidiyor ki oklar? Anlamadım da gitti. Heh, Buğra da orada. Hadi hadi gel saklambaç oynayalım ve onları saklambaçla trolleyelim birazcık.
Vay, çok mantıklı. Bu eşyalarla onları şimdi trolleyiz.
Evet evet. Hey Buğra, hadi sen de küçül bakalım. Kerem komiser nerede? Kerem komiser de gelsin. Bebek Sonic gelmiyor mu?
Hayır ya, bebek Sonic PlayStation'da oynayacağım diyor.
Tamam Kerem komiser. Neredesin sen peki?
Geliyorum, hemen evden çıkıyorum.
Tamam, bekliyoruz biz aşağıda. Oy, ne oluyor ya? Bir buglandım. Bir dakika, ben bir tekrardan büyüyüp küçüleyim. Hop hop. Heh, tamam. Aslı polis de gelmiyor arkadaşlar. Aslı polis de gelmeyeceğim dedi. Oynamak istemiyormuş. Niye bilmiyorum yani. Çağırdık biz onu ama oynamayacağım dedi. Kendisi vallahi eğlenceyi kaçırıyor. Kendisi bilir. Hadi ya, hadi ya. Bir saklambaç oynayacağız. Hava kararıyor artık.
Tamam geldim. Hadi bakalım. Şimdi hemen şöyle küçülüyorum.
<laughs> Nasıl attım ama.
Bak kız bebek Sonic. İyice şımardın sen he.
Tamam tamam tamam. Son bir kez daha şöyle hoppala.
Ben şimdi sana gösteririm ha. Birazdan göstereceğim ben sana. Görürsün görürsün.
Aa! Ne oluyor ne? Anam yanıyorum. Ah, tamam Berca abla ya, bir de yapmıyorum.
<laughs> Nasıl altına işeyecek utanmasa ya.
Valla birazcık kaçırdım korkudan.
Hadi gelin bakalım saklambaç oynayalım.
Hadi gel gel, küçük küçük saklambaç oynayacağız şimdi. Hadi herkes gelsin. Buğra sen de gel. Buğra nerede? Buğra hadi gel, buradayız artık.
Tamam Buğra da geliyor. Nereye yumacağız?
Nereye yumalım? Güzel soru. Nereye yumsak bir bakalım. Aslında sandığa yumabiliriz şöyle. Şuraya yumabiliriz. Nasıl fikir?
Tamam olur. O zaman en son zıplayan ebe olur.
Ben zıpladım. Bakayım kim? Aa, Buğra yok. O zaman Buğra mı oluyor?
He, Buğra abi olsun. Buğra en son geldi ya. Sona kalan dona kanı.
Ne? Sona kalan dona kalır mı?
He, sona kalan dona kanı. Bilmiyor musun?
<laughs> Ne bileyim ben. Sona kalan dona kalır. Siz hiç duydunuz mu böyle bir şey? <laughs> Ya hadi Buğra ya. Hadi ya.
Ya Berca abla bırak ya. Biz böyle oyun oynayalım. Bu Buğra'nın gerçeği falan yok.
Evet ya biz oynayalım. Hadi ben yumayım o zaman.
Tamam hadi yum o zaman Kerem komiser. Hadi kız büyüksün. Sen sola git, ben sağa gideyim.
Tamam ben şöyle şey yap.
<laughs> İkimiz de ters yöne gittik. Neyse bir şey olmaz. Şimdi hemen şöyle büyüyelim. Nereye saklanabilirim? Hop bidik. Şöyle şuralara saklanalım olur mu? Ay! Az kalsın ölüyordum ya. Heh, tamam şöyle şuraya saklanayım. Nereye saklanalım? Burada görür mü beni? Bir bakayım şöyle en arkaya gidersem. Tamam ya, görmez beni herhalde. Bakayım. Siz olsaydınız görür müydünüz? Bence görmez. Heh, tamam, en azından Kerem komiseri de görüyorum. Göreyim ki onu, hemen oraya koşa koşa gidebileyim. Bakayım hala daha yumuyor.
Sop solum sobe saklanmayan sobedir. Hadi bakalım çıkın neredesiniz?
<gasps> Eyvah, bana doğru geliyor. Bakayım şöyle gideyim. Heh, tamam, ne tarafa gidiyor? <laughs> Bu gittikçe bana yaklaşıyor sanki. Eyvah, beni gördü mü acaba? Tam dur sakla. Aa, kız büyüksün ebeliyor.
Ebe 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 şöbe ebe. Nasıl ebeledim ama.
Of ya sen nereden çıktın? Seni küçük kirpi.
<laughs> Nasıl şobeledim ama çok iyiydim değil mi Berca abla?
Sus sus, göstermeyelim ha. Sonra bak hile yaptın diye seni diskalifiye ederiz.
Tamam ya tamam yapmıyorum bir şey.
Ben o zaman şuralara doğru gideyim.
Heh, Kerem komiser nereye gidiyor? Tamam süper, git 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 git. Evet git bakalım. Ha gitti. <laughs> Bir şey diyeceğim ya. Ben şimdi buradan büyüyüp kaçsam ne olur? Çünkü büyümezsem ölebilirim. Hop şurada şöyle küçüleyim tekrar. Koş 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 koş. Hey Kerem komiser. Ebe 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 ebe. Ay yanlışlıkla sandığı açtık. Hey hey ebeledim ben.
Hı, Ya of ya, bu nasıl olabilir? Of! Yeter ama ya, ben oynamıyorum.
Daha başındaydık ama oyunun ya. Bir tur oynadık daha. Tamam ben ebe olayım, geç ya geç. İlla mızıkçılık yapacaksınız. Hadi yumuyorum, geçin bakayım, saklanın. Çabuk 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 çabuk. 5 saniye sayıyorum. 5 saniyede saklandınız saklandınız. Saklanmadınız saklanamadınız.
Dur dur dur. Kaç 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 kaç.
<laughs> Canım arkadaşlarım, sizler de o sırada like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada facecam videoyu beğendiniz mi? Devam gelsin mi? Hiç izlenmemiş o videom ya. Belki bir tane daha facecam video çekebilirim. Hem böyle geç çektiğim için belki birazcık özür amaçlı da ikinci videoyu çekmiş olurum. Ne dersiniz? İstiyor musunuz? Hala daha koşuyor. Hala daha koşuyor. Bakın bakın hala daha koşuyor. Sen şimdi bitmedin mi? Ebe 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 ebe.
Ana.
<laughs> Nasıl ebeledim ama. Durun şöyle şuraya da ebe yapayım da. Ebe kız büyük seni ebeledik. Şimdi sırada Kerem komiser kaldı. Bakalım Kerem komiser nereye saklandı? Sanki demin şu tarafa doğru giderken gördüm onu. Acaba evin içinde olabilir mi? Bir bakalım evin içine. Görünürde burada yok gibi. O zaman şöyle dışarılara bakalım. Şu ağacın oralara bakacağız. Belki o taraflarda olabilir. Koş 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 koş. Bakalım şöyle şu tarafa koşalım birazcık. Hayır ya, evden çıktı.
Ebe ebe ebe. Ha, nasıl ebeledim ama ne oldu? İyi oluyor muymuş?
Of ya, tamam tamam. Bu ne yapıyor?
3, 5, 9, 11.
<laughs> Bu ne yapıyor burada ya? Herhalde kendisi ebe yapmış kendine. Gel biz de saklanalım o zaman <laughs> Kerem komiser. Bakalım nereye saklansam bu sefer? Bu sefer de şuraya saklansak mı, ne dersiniz? Hopidik şöyle kız büyüksenin kafasına doğru düşeriz belki. Heh, tamam oldu işte. Buraya saklandım şimdilik de.
Önüm şım, önüm akım, şelim, önüm şöbe. Saklanmayan da ebe, ebedi. Doğru söyledim mi?
Evet evet doğru söyledin. Hadi şimdi bizi bulmaya çalış. Bakalım kız büyük Sonic nerede? <gasps> Eyvah düşeceğim. Ne oldu ya? Aşağıda bir şey oluyor ama göremiyorum ki ya. Çok yukarıda kaldım galiba. Bakalım. Of ya, burası gözükmüyor. O zaman şöyle şuradaki bloğa geçersem, şurayı kırarsam kırabiliyor muyuz? Heh, şurayı kıralım. Buradan aşağı bakmaya çalışacağım. Kırılmıyor mu burası? Aa! Ay eyvah ay ah ya, ne yaptım ben ya? Of, of. Dur tam. Koş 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 koş. Ebe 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 vallahi ebeledim ebeledim ebeledim.
Ha, gördüm seni. Ebele başlayayım.
Oo, ebeledim ama ya, nasıl ebeleyemem?
Sen büyüksün Berca abla, öldün mü sen?
Aa evet ya, ben demin ağacın üstünden düştüm ve öldüm.
<laughs> Demek ağacın üstünde ne? Bak bana nasıl büyük küçüğüm. Çiçek, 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 çiçek.
Tamam tamam gel gel. Şımarma kız büyük seni. Tamam gel yanıma. Şimdi o zaman şimdi kim ebe şu an, kim ebeliyor, kim yumuyor?
Hop bana nasıl koydum ama.
Yahu kız büyük Sonic, tamam ya ben yumuyorum. Geçin geçin hadi saklanın bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ebe, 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 ebe. <laughs> Nasıl yakaladım seni?
Ya ama şey önüm şam arkam şube demedin ki.
<laughs> Tamam git düzgün bir yere saklan kız büyük senin gel. Görebileceğim bir yere saklanma.
Of ya iyi tamam saklanıyorum bak bakma he.
Tamam tamam bakmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım kız bebek Sonic sandığın üstünde mi acaba? Demin sandık açıldı.
Ya beni nasıl duyuyorsun?
<laughs> Ben görmedim ama duydum valla. Demin sandığı açtı. Bakayım. Aynen. Kesin buralarda ya. Durun durun arkadaşlar. Ben hatta şöyle hop birik bir büyüyeyim. Yok burada değilmiş ya. Ay, bu arada hile yapmadım. Biliyorsunuz yani gördünüz. Sandığın üstünü göremediğim için büyüdüm küçüldüm. Aa ebe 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 vallahi benim ebe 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 ben ebeledim ben ebeledim ben.
Ben ya ben.
Ya arkadaşlar görmediniz mi? Ben ebeledim. Hayır ebe. Ah ya. Bunu Kerem komiser ebeledi. Bunu gördüm.
Evet bunu ben ebeledim. Ha, nasıldı ama?
Çok iyiydi. Arkadaşlar peki sizce kız bebek Sonic mi ebeledi yoksa ben mi ebeledim? Ben ebeledim bak hile yapma.
Ya ben ebeledim. Ben kendim ebeledim.
Hayır kız bebek Sonic ilk ben buraya kadar koştum. Sen daha buradaydın.
Tamam arkadaşlar videoyu birazcık geriye sarsın. Tekrar izlesin. Kim ebelemiş yorumlara yazsın o zaman.
Evet arkadaşlar kim ebeledi yorumlara yazar mısınız? Siz videoyu izliyorsunuz ya hemen böyle geri sarın veya gördüğünüz kadarıyla kim ebeledi onu hemen yazın tamam mı?
Hadi ben ebelemediğim için ben tekrardan saklanıyorum.
Yok bak demin de ben yumdum bu sefer sıra sende geç bakalım.
Of ya tamam bu sefer ben yumayım bari. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Heh tamam bu sefer doğru sayıyor ya. İyi iyi. Saya saya alıştı gibi kız bebek Sonic de öğrendi sanki saya saya. Şimdi nereye saklanalım? Bence bu sefer buraya saklanalım. Oo burası güzel güzelmiş ya. Tamam bakalım. Koşmaya başlayınca herhalde görürüm diye düşünüyorum. Birazcık bakış açım kapalı ama olsun ya. Bitti mi acaba ya?
Bitti. Önüm arkam şube saklanmayan şubedir.
Heh, bakalım buralara bir yere gelince hemen buradan atlarım ya da aşağı inerim. Hemen gider ebelerim. Hatta şöyle şuraya doğru insek görür müyüz onu? Bence görürüz. Bakayım gözüküyor mu şuradan şöyle? Aa gözükmüyor. Nereye geçelim? O zaman şöyle şuraya mı geçsek? Ya da durun ya. O taraf çok uzak kalıyor. Ne oluyor? Biri büyüyüp küçülüyor. Hey büyüyüp küçülmek yok ya söyleyeyim size. Az kalsın ölüyordum yanlışlıkla. Şuradan şöyle tutunarak insem tamam bu da olur. Ay ay. Oh, <laughs> vallahi öleceğim sandım. Koş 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 koş. Hemen şu taraflara geçelim. Hii! Ay gördün beni. Evet.
Gördüm seni bence ve ebe.
Of ya nasıl gördün ya? Of ya. Tamam bu sefer ben o zaman yürüyorum.
Hadi bakayım, Kerem abi de zaten ebelemedi sen de.
Aa hop dur dur dur. Kerem komiser gel bakalım buraya. Sen ebeleyemedin mi?
Şey aslında yani birazcık koştum da ben.
Hadi hadi geç bakalım. Hile yok. Sen yumuyorsun.
Of ya, yakalandık tamam ya, yumuyorum.
<laughs> Söylediğin iyi oldu kız büyük. O zaman ben şu evin içine saklanayım bu sefer de. Nereye saklanabiliriz? Bakalım. Çok kolay oluyor ya. Bu sefer farklı bir yere mi saklansak? Aslında deminki yerim güzeldi ya. Tuvaletin de orada yer yok. Tamam ya, biz yine burada duralım. Burayı ben sevdim. Burası güzelmiş. Bakalım Kerem komiser bitirdi mi acaba?
Soğup solup sobe saklamaya da ebe.
Oo, şuraya gireyim de şöyle birazcık duş alayım. Woohoo! Çok eğlenceliymiş burası. Vay be, ne güzelmiş buranın duşu. Hop şöyle birazcık inelim bakalım aşağıda neler var. Birazcık gideyim de şuraları gezineyim bari. Kerem komiser beni bulana kadar. Oho! Bakalım burada ne var? <laughs> Bu erkeklerin tuvaleti de garip olmuş ha. Şöyle aşağılara inelim bakalım buralarda neler var. Vay vay vay, güzelmiş buralara. <gasps> Eyvah, beni gördü mü acaba Kerem komiser? Koş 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 koş. Hemen çık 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 çık. <laughs> Yukarılara bakınıyordu valla. Hemen şöyle kaçayım da beni kesin gördü ya. Bakayım şöyle şuradan bakarsak. Hop bir gizlice şöyle bakayım. Heh, tamam, görünürde kimse yok. Şu tarafa bakayım. Tamam, kimse yok. Yine koş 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 koş. Birazcık gezeyim ben Kerem komiser beni bulana kadar. Hop koş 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 koş.
Of, neredesiniz ya, çıkın artık ya, sinirleniyorum artık.
<laughs> Sinirleniyor. Oyun oynuyoruz burada, sinirleniyor ya. Hop bir kız bey Hüseyin, büyüme yok, büyüme yok. Bak görürsen he.
Ebe ebe ebe.
Ebeledi mi acaba? Hop şuradan şöyle geçtim mi? Şöyle sessiz bir şekilde geçelim. Koş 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 koş. Ebe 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 ebe.
Ebe ben de ebe ben de ebe.
Ya of ya of ya, geliyorum ya, bekleyin.
<laughs> Kerem komiser bayağı bir uzaklaşmış buradan ya. Hey Kerem komiser, neredesin? Biz ebeledik şu anda he.
Of geliyorum geliyorum, kayboldum ya.
<laughs> Mesela nasıl ebeledik ama hala da buraya gelemedi ya.
Vallahi arkadaşlar Kerem komiser galiba <laughs> gelemeyecek. Bayağı bir gitmiş. Bakın nereden çıktı. Sen nereye girdin Kerem komiser ya? Şu an sonunda gelebildin ya.
Heh, geldim ya, of ikiniz de gelmişsiniz, ben kayboldum evin içinde.
<laughs> Ben ilk bu evdeydim. Sonra diğer erkeklerin evine geçtim. Yani sizin evinize geçtim. Sonra da geldim arkadan dolanıp ebeledim. Sen de yoktun.
Of ya, kaybettim yani.
Evet, kaybettin. Arkadaşlar bence burada da bu saklambacın sonuna gelelim. Çünkü bayağı bir uzadı. Siz beğendiniz mi bu saklambacı? Ben çok beğendim. Keşke Buğra da olsaydı, Bebek Sonic de, Aslı Polis de olsaydı ama kimse gelmedi ya bugün. Of. Neyse biz böyle de eğlendik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum sizleri canım ailem. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.